Simyamızı çıkarıyoruz. Bu eski Mitsi artı iki sinirlenip taktığım on x'i çıkaracağım. Parolayı önce söyleyeceğiz. Ezberçime. Hadi çık. Çık lan. Oğlum bak. Çıkmayacak şimdi, heyecanlandım. Sanki kusursuz yakıt söküyorum. <laughs> Sen çıkarsın bak, şu suraya takacağım bak. Tamam mı? Çıkıyorsun hadi. Oğlum çıkmayacak ha. Kesin çıkmayacak bak. Sen tamam, sen ne diyorsun? Tahmini alayım. Hemen çıkaracağım. Nerede o simyacı? Ananı. <laughs> Gitti. Tek blok vardı kanka. Şimdi on x'ler çok pahalı olmuş. Tüh, e, sağlık olsun. Hani zaten çıkaracaktım mecbur. Temiz girdi. Dostlar az önce benim simyamı çıkardı. Bana kol gibi girdi. Şimdi Halil diyor ki Halil'e borcum var dokuz on. dokuz onunu verdim. Bir ona bir şeyler aldık. Şimdi Halil iki tane antika aldı. Halil önce bana göster yakutları. Bir tane bu, bir tane bu. Bütün parasını buraya verdi. İkisini burada deneyecek. Bakalım geçecek mi? Ben de yayından izleyeceğim. Oo geçti vallahi. beşte beş mi geldi? Aa, S T R savunma ort direniş gelmiş. Ama olsun kanka, direkt sen kaça katladın biliyor musun? Bu yirmi won eder.
Ne? Ağzıyla uçak çekmiş herif. Yok amına.
Eder. Dur bir bakalım hemen. Şöyle dur. Videoda bakalım. Dur. Şimdi hemen C H bire geç. Halil sen izleyebiliyor musun yayını? Ben sana yayından da göstereyim. Görebiliyor musun? Aa.
Aa! Aa! Bıktım.
O kadar değilmiş. Ya atmalıkları on iki won. Biz sekiz won verdik diyelim. Bak çift or seterle on üç won. on dört wonmuş en ucuzu. Yani tam beşte beş gelse on dört wonmuş kanka. Çok fazla değil. iki won fazla kar ediyormuş. Ya vallahi şanslıyız kanka. iki gündür bal akıyor. <laughs> Senin soyadından bir takip.
Ne kadar komik.
Arkadaşlar şu an sesim geliyor mu? Ses deneme. Ses bakayım. Ses. Ses geliyor, tamam. Şu arkadaşın bana ulaştı. Dedi ki ben de Diyarbakır'dayım. Bremen. Al iki tane yeşim bas dedi. Bana iki tane yeşim verdi antika. Şimdi ikisini basacağım. Halil'e geçirdik. Yani Halil kendine geçirdi. <laughs> <laughs> Bakalım biz de arkadaşa geçireceğiz. Tren yapacağız öyle. <laughs> İnşallah geçer. <laughs> Şaka yapıyorum kanka bak. <laughs> Sakın alınmıyor. Halil yedi defa yaptı. bir yaptık. iki üç. Dur Halil de izlesin Discord'dan. Şimdi ikide kalmıştık. üç, dört, beş, altı, yedi ve ezberçime. Aha geçti. <laughs> Oğlum geçiyor lan. Gördün mü? <laughs> Oğlum keşke kendime bassaydım ha. <laughs> Adama vereyim hadi hayırlı olsun. Ama bugün sen, ben sana geçirdim, sen kendine geçirdin, ben de adama geçirdim. Yani <laughs> tren yaptık. <laughs> İyi geçirdik ha. Vallahi bugün iyi simya bastık. Bakın dostlar, videoya like atalım, abone olalım. Bakın o kadar video, o kadar yayın var kanalımızda ve hala altı yüz aboneyiz. Yani ayıptır, günahtır ya vallahi. <laughs> Yani bir abone olun da bir, bir kayı geçelim bakalım ne kadar kazanacağız. YouTube'dan para geliyor mu? Ben ilk başta bu işe para için başladım. Hiç yalan söylemeyeyim. Sonra baktım hiç para kazanmıyoruz. <laughs> Hepsi boşa gidiyor. O kadar emek, o kadar montaj. Ondan sonra dedik yani bu, bu kadar ilerlemiş. Son iki üç ayda da bakalım geçersek bin abone. Merak ediyorum yani. Sırf meraktan artık uğraşıyorum. Bakalım. Güzel de videolar çıkıyor yani sağ ol sizlerin sayesinde. Halil arkadaşlar sayesinde güzel videolar da çıkıyor. Bak abone olmayı unutmayın. Elime sağlık demiş. Ellerim dert görmesin. Ayağıma da sağlık. Bak ayağım kırılmış. Sağlık, sağlık kanka. Aa iki tane kötü ruh veriyor. Ticareti var. Hediyem olsun diyor. Aha. Alayım mı Halil? Emin misin? Valla ben alırım. Ben gelene yok deme. <laughs> Kanka bize posta kutusundan hediye gelmiyor. <laughs> Biz alalım bence. Hiç yok demeyelim.
Var.
Son kararı. Tamam.
Bunu dızlıyorum.
Son kararım dediyse alıyorum bak. Herkese sorarım son kararını. Son kararların başarı getirsin. Sağ olsun valla. Şimdi hemen gidip hava kılıcı B K var üç tane, onu okuyacağım. Diyarbakır'ya ticaretini attım. Hemen kötü ruhumu veriyorum. Şimdi depoda da bir tane münzevim var. İlkine süresi gelmiş olması lazım. İnşallah gelmiştir. İlkini normal okuyacağım. Sonra da depomda bir tane münzevim var. O da sayfa görevinden bir tane bırakmıştım. O münzevi yani para vermeden. Şimdi ilk B K'mı okuyorum. Bu kadar tecrübesizken okuyamazsın. Hemen bir exp kasalım. Değerli dostlar şu an vadiye geldim. Şöyle bir exp kasalım. E, domuzuma bineceğim. E, pelerin de almıştım yan çardan. Onunla çekelim. Ama şeyimiz yok. E, kuşağımız yok. Hasar gene iyi. İyi vuruyoruz valla. Bir de P açınca üf.
Şöyle biraz tecrübe kasalım. yüzde iki doldu bile. İnşallah hava kılıcı B K'mız geçer. İlkini okuyorum. Geçmedi. Şimdi iki tane kötü ruhumuz var. Bir tanesi kesin geçecek. Çünkü müzevimiz var. Onu da köyde okuyalım. Biraz daha X kasacağım. Köye gidelim. Ee, hem E T P düşüyor hem de lanet kitabı. Oğlum çok iyi düşüyor lan E T P. Hiç böyle düşmüyordu ha. Hadi bakalım. Videoya başladık. Şimdi ilk B K'yı okudum, gördünüz, geçmedi. İki tane kötü ruhum, bir tane münzevim var. İnşallah bu geçer. Kaç B K kaldığını ben de hatırlamıyorum. bir iki B K kalmıştı. Oh geçti. üç tane beceri kitabımız kalmış G açılmasına. Bizde de bir tane münzevi, bir tane hava kılıcı B K var. üç tane daha kötü ruh alalım. Param varsa öyle gelelim. Şimdi adama otuz M, bunu yüz yirmi M'den sayıyor. Ee, bana da kötü ruhları on beş M'den satacak. Aynen on M verdim. yüz otuz M vermiş oldum. Şimdi yirmi M daha verdim. Simyasını geçirdiğimiz arkadaş. Bugün bize iki tane antika yeşim verdi. Simyasına bas. Mata geçti, kar etti be. Şimdi köye gidiyorum. Hava kılıcını inşallah bugün G açacağız. Dostlar hava B K'yı da aldım. Şöyle paranın hepsiyle alayım mı? Biraz kalsın. Bir tane daha alalım. Tamam. Bütün parayla aldım. Bir köye gel. Dostlar kötü ruhları aldım. Şöyle hemen kötü ruhu okuyorum. Geçmedi. Kaç tane? beş tane hava kılıcı B K'mız kaldı. Hadi beşten iki tane geçmesi lazım. Hadi yapma be. Bir tane geç. Oğlum geçsene lan. Bir tane geç. Heh, bir tane geçti. Son bir tane daha geçerse G açıyoruz. Hadi bakalım. Bak son iki tane. Bir tane kesin geçmen lazım. Geçmedi. Tüh. Bir tane daha hava kılıcı B K alalım o zaman. Para da kalmadı ki gerçi. sekiz M var. Geri dostlar madencilik rehberimi de okudum. <clears throat> Madenciliğim on iki oldu. Bir tane de hava kılıcı B K aldım. Hemen yan çardan C H üçe gireceğim. Hava kılıcı B K'mı da alacağım. İnşallah geçer. Bu sefer geçmezse para kalmadı. Parasını çekti. Halil'den de on M borç aldım. Bu on iki won da Halil'in parası. Ona geri vereceğim. Şimdi bende dursun. Hani ben ticaret falan yapıyorum arada. Parasını katlarız diye bana verdi. Şimdi <clears throat> bir tane hava kılıcı B K'm var. Bu son B K olacak. İşte bir tane de okuyacağız şimdi. İnşallah geçer. Geçerse metin kesimlerine başlayacağım direkt G havayla. Bakalım neler olacak. Surayı da hemen köye getirdim. Hava kılıcı B K'mı veriyorum. Hadi bakalım. Geçerse geçer. Geçmezse bir sonraki video artık G açacağım. Ee, şimdi bir tanesini münzevisiz okuyacağız. Sona kalan da münzeviyle okuyacağız. Kesin G açılacak. Hadi bakalım. Geçerse geç, geçer. Geçmezse bir sonraki videoya. Heh, geçti. Çok güzel. Bu videoda G açıyoruz. Şimdi şurada böyle bir ekran görüntüsü de alır, alırız. Şöyle. Güzelce bir. Hazır mıyız? İlk defa G açıyorum. Yani hava kılıcını ilk defa G açıyorum. Münzeviyi de bastım ve hava kılıcı hayırlı uğurlu olsun. Grandmaster. Titriyor mu yer? Titriyor. Güzel.
Drinking all this liquid got me fucked up cause I mixed it. Take that bitch away, she on my dick, look how she kissed it. I'm alone again, I know I'm just a fucking misfit.
Arkadaş tamam, Halil doluyu verebilirsin bana.
Tamam.
Tamam. Şimdi Halil'den altmış M bu dolunayı aldım. Ee, ona bir tane ejderha alevi aldık. Bir de bana simyayı vermesi lazım. Simyayı da versin ki onun simyasına değişime atalım. Bir tane kendisi atmış. Bir şey gelmemiş.
C üçte atalım kanka.
Evet, C üçte atalım. Ben de C üçe geçeyim.
Tamam. Bu sefer sen deneyeceksin. Bakalım geçer inşallah ya. Yani şey olarak altı altı gelir.
Halil'in biraz parası eksikti. on yedi M de ben koydum üstüne. Bir tane seksen M'den alev aldık. Şimdi Halil'den alıyorum.
Veriyorum kanka, sen de mi?
Ben de beceri hasarı karşı koyma getirmiş.
Verdim. Hadi bakalım altı altı getir kanka, bir şey istemiyorum.
Hadi bakalım. Şu an piyasada on dört won ediyor bunlar. Bakalım ne gelecek. Hadi inşallah güzel bir şey gelir.
Sürpriz yap Ahmet.
Hadi bak.
<laughs> Aynen yedi defa sekiz defa istediğin nasıl bir şey istersen.
bir, dört,
Dua et ama. <laughs> Paralı da söyle.
beş, altı,
<laughs>
yedi, sekiz, ezberçime. Aha para yok. <laughs> beş yüz K ver. Dur iki yüz K var mı? iki yüz K ver. Bende üç yüz K var.
Ahmet gelecek kesin de.
Gelecekti. Şimdi bozduk.
<laughs> Bozdun valla.
Evet, inşallah senin sesin videoya geliyordur.
Valla demin.
Geçen de video senin sesin gelmemiş.
Ee,
Rezil rezil konuşmuşum tek başıma. <laughs>
yedi kere yine yap kanka.
Evet, Allah razı olsun.
Kanka. <sighs>
Kanka çöp gelmiş. Dur videoda herkes de görsün.
Olsun. Aynen.
Bak sen denedin. Vallahi ben de denedim. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı sakın kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda metin kesimlerinde görüşürüz. Metin kesimlerini çok merak ediyorsanız videoya like bekliyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Dur video alayım. <laughs> Kardeş S S Vannet. Keşke az önce kayıtta olsaydı lan. Tüh. Adam geldi bizden dört istedi, ben kovaladım. <laughs>